Evet sevgili dostlar. Neresi? Karabük Safranbolu.
Karabük Safranbolu.
Karabük Safranbolu İncilus Mağarası'na geldik. İncilus Mağarası'nda Bulak Mağarası burası. Yarasaların, doğal oluşumların şey yapması için bir tane duyuru levhası açmışlar arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama biz sanki bizden bir yanlışlık var diye düşündük. 23 Kasım 2025 Pazar günü mesai saati bitimin itibaren 16 Mart 2025 Pazartesi diye bir ibareye karşılaştık. Bunun yanlış olduğunu düşündük. Arkadaşlar bir <laughs> formül uyguladılar. Şimdi şurada pazartesinin i'sini alıp 25'in altına koyacağız. Sanki 16 Mart 2026 gibi olacak.
Birazdan arayacağım ben seni.
Şimdi arkadaşlar buyurun.
Evet.
Formülü gerçekleştirin.
Evet İbrahim Bey, sunumunuz için teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol.
Gördük ki burada bir yazım hatası var.
Herhalde.
Gelen vatandaşlarımıza faydamız dokunsun.
Evet.
Ülkemize faydamız dokunsun. Levhayı okuyan arkadaşlarımıza faydamız dokunsun diye Birol kardeşimle beraber bir çözüm ürettik.
<laughs> Aynen.
Dedik ki İ harfinin noktasını alalım. Tarih hatasını düzeltelim. Çünkü 2023 Kasım 2025 tarihi geçti.
Aynen.
16 Mart 2025 olması imkansız.
O da geçti.
Dolayısıyla bu büyük ihtimalle 16 Mart 2026 yazacaklarına 25'i yanlış yazmışlar. Biz de Birol kardeşimle beraber yazı hatasını düzeltmek için bir nevi sadakayı cariye.
<laughs>
Evet. Biz memleketimiz için gerçekten duyarlı insanlarız.
Nerede bir çöp varsa topluyoruz zaten.
Evet. Şuradaki yazım hatasını da düzeltiyoruz. Gelen vatandaşlarımıza da faydamız olsun dolayısıyla.
Düzgün yapıştır. Evet, böyle 2026'ya benzetmeye çalıştık. Sağ olsunlar, var olsunlar arkadaşlar.